Evet, bu giriş kısımlarında her zaman anlatacak çok şeyim oluyor. <laughs> Bu yüzden hemen başlıyorum. Bu kanal kontrolüm dışında sulu boya kanalı olma yolunda ilerliyor. Sonraları isterseniz yağlı boya ve diğerlerine de değinebilirim. Ama güzel bir çizim yapabilmek için bu sulu boya olur, yağlı boya olur ve her üslup için geçerli. Desen dediğimiz çizmemizin kuvvetli olması gerekiyor. Yani boyamızın altındaki taslak kısmın. Bu yüzden başka üsluplara geçmeden portre meselesine bir giriş yapalım istedim. 3 farklı poz çizsem sanırım anlaşılır olur. İlk olarak bize bakan bir portre çizelim. Çizerken elinizi kağıda böyle yapıştırmayın. Bu sizi çok kısıtlar. Sonra bir saat yuvarlak çizmeye çalışırsınız. Elinizi kaldırın. Rahat olun. Dengenizi sağlamak için iki parmağınızı defterin üzerine koyun ve böyle yuvarlak yuvarlak sürün. Tek seferde kusursuz bir yuvarlak çizemezsiniz. Bu çok doğal. Lütfen kendinizi fazla kasmayın bu konuda. Bu yuvarlağın tam ortasına kaşlar denk gelir. Yuvarlağın alt kısmına da dudaklar denk geliyor. Şimdilik çizgiler ile yerlerini belirliyorum. Bir de portreyi ortadan ikiye ayıran bir çizgi çekiyorum. Yüzü daha simetrik çizebilmek için yardımcı olacak. Dudakların üst kısmına da burnun başladığı çizgiyi atıyorum. Kaşlar ve dudakların tam ortasına değil, dudağa daha yakın olmalı. Burnun başladığı yer aynı zamanda kulağın da başladığı yerdir. Bir çizgi çekip kulakların başladığı noktaları işaretliyorum. Şimdi kulaklar buradan başlar ama nerede biter? Bu sorunun cevabı da göz hizasının biraz üstü, yani kaşın biraz altında bitiyor. Şimdi bir kulak boyu daha yukarı çıkıyoruz ve çizdiğimiz yuvarlağın bir kısmını kesiyoruz. Bu bize kafanın yan tarafını veriyor. Şimdi çenenin nerede olduğunu bulalım. Burunla kaş arasındaki mesafe, burunla çene arasındaki mesafeye eşit. Bu yüzden ölçüyorum. Nasıl ölçebilirim? Kalemimin ucunu burnun çizgisine koyuyorum. Tırnağımı da kaş çizgisine. Bu şekilde birebir ölçüyü yakalayabiliriz. Dikkat ederseniz çizdiğim her hat birbirleriyle orantılı. Birkaç çizgi atıp birbirleriyle oranlayarak çok basit bir şekilde portremizi oluşturacağız. Bu oranları biraz daha iyi görebilmeniz için yan tarafa dümdüz bir çizgi çekiyorum.
Çene ile burun arasına, burunla kaş çizgisi arasına birer çizgi çekiyorum. Aynı mesafeyi ölçüp üst kısma da bir çizgi atıyorum. Bu saçın başladığı yer olacak. Son olarak en başta çizdiğimiz yuvarlağın bittiği kısma, yani kafanın bittiği kısma da bir çizgi atıyorum. Şimdi gözleri yerleştireceğim. Bunun için buruna bir yuvarlak çiziyorum. Burnu referans alacağım. Göz hizasına çıkıp burnun iki yanına işaretliyorum. İki göz arasında bir gözlük mesafe vardır. Burun ölçüsüyle aynı olarak iki yana gözleri çiziyorum. Şimdi dudağın üstünü ve altını belirginleştirdim. Çeneyi de burun gibi bir yuvarlakla gösteriyorum. Şimdi buruna geri dönelim. Burnun ortasına attığımız o yuvarlağın iki yanına iki küçük yuvarlak koyacağız. Bu yuvarlaklar, çizgiler her zaman taşırmadan daha orantılı çizebilmemizi sağlayacak. Dudaklar buruna göre birazcık daha geniştir. Bunun kenarlarından aşağı doğru birazcık genişleterek dudakların başlangıç ve bitiş noktasını gösteriyorum. Portremiz artık bayağı belirginleşmeye başladı. Şimdi kulak hizasından aşağı ve içe doğru çene çizgilerini atıyorum ve dudak hizasındaki çene ile birleştiriyorum. Kulakların ortasından çenenin iki yanına doğru çizgi çekiyorum. Bunlar elmacık kemiği ve yanak boşluğunu gösteriyor. Boyun kısmı yine kulaklardan başlar. Dümdüz değil, biraz içe doğru devam eder. Ve çenenin bittiği yerden biraz aşağısında omuzlar başlar. Saçları da yine kafatasının içinde olacak şekilde belirginleştiriyorum. Kaşları da iki yanda belirginleştiriyorum. Gözleri, göz kapaklarını ve lensleri ekliyorum.
Çizim yaparken herkesin düştüğü bir hata var. Mesela burnun iki yanını sert çizgilerle belli ediyoruz. Bu yanlış. Bunu hafif hafif tonlamalarla belli edeceğiz. Burnun iki yanına delikleri ekliyorum. Şimdi bir de yandan portre çizelim. Bu çizdiğimiz portre kadın portresi olsun. Aslında hiçbir farkı yok çizerken, hiçbir fark yok. Sadece hatları belki biraz daha yumuşak olabilir. Saçları uzun olabilir. Onun dışında çok bir farkı yok. İlk olarak en başta çizdiğim yuvarlağı tekrar çiziyorum. İlk çizimlerde kulağın olduğu kısım olan kafanın yan tarafını çiziyorum. Portremiz sola baktığı için ilk çizimde ortaya çizdiğim çizgiyi şimdi sol tarafa bakar şekilde çiziyorum. Bu çizgi yüzü ortadan ikiye ayıran çizgi. Yani ön tarafı çizemem haliyle çünkü portremiz sol tarafa bakacak. Biliyorsunuz ki bu yuvarlağın tam ortası kaşların başladığı yere denk geliyor. Bu çizgiyi atıyorum ama dümdüz değil çünkü kafatasımızın şekli yuvarlak. Şimdi bu aşamada kulağa referans alacağız. Göz kapağının biraz altından kafanın yan tarafını çizdiğim halkanın alt kısmına kadar kulak denk geliyor. Kulağın alt kısmı da burnun başladığı yeri bize veriyor. Bu yüzden aynı şekilde çizgiyi çekiyorum. Şimdi yan tarafa bir çizgi çekip oranlarına bakalım. Göz kapağı ve burun arasındaki mesafe burunla çene arasındaki mesafeye eşit. Bunu ilk portreyi de çizerken söylemiştim. Bu şekilde çenenin yerini de buluyoruz. Kalemin ucu ve tırnağımla ölçebilirim. Üst kısma eşit mesafede bir çizgi daha çekiyorum ve saçın başladığı yeri buluyoruz. Göz kapağı çizgisinden çeneye kadar yüzün çizgisini çekiyorum. Kulak bitiminden çenenin başladığını söylemiştim. Çene ile birleştiriyorum. Şimdi göz çukurlarını belirginleştiriyorum. Göz çizgimi de atıyorum. Çenenin girinti ve çıkıntısına ekliyorum.
Boynu belirginleştirdim. Çeneden kulak ortasına elmacık kemiğini ve yanak boşluğunu çiziyorum. Burun çizgisinin üstüne burnun yuvarlak kısmını ve çene yuvarlağını ekliyorum. Dudakları burun ve çene arasına ama buruna daha yakın olmak üzere çiziyorum. Dudakları yandan gördüğümüz için iki yanı eşit çizemiyoruz. Burun sağ kenarından biraz geniş şekilde ilk kenarı çiziyorum. İkinci kenarı da burnun bittiği uç kısmından aşağı indirerek çiziyorum. Şimdi dudağın üstünü ve altını belirginleştirdim. Normalde dudakları uçla birleştiriyoruz. Bu yanlış. Yerlerini belirledikten sonra tonlama yaparken zaten dudak nerede başlayıp nerede bitiyor göreceğiz. Şimdi kaşların yerini belirleyelim. Bu şekilde gözleri çizmek daha kolay olacak. Şimdi gözleri yapıyorum. Gözleri yerleştirmek için iki yuvarlak çiziyorum. Bize yakın olan göz burnun kenarından başlıyor. Şimdi burnun yerini belli ediyorum. Sert çizgiler kullanmıyoruz. Tonlama yaparken zaten bütün hatlar belirginleşecek. Burnun ucuna bir yuvarlak koyuyorum ve bize yakın olan kısmı biraz daha küçük bir yuvarlak daha koyacağım. Sonra burun deliğini koyuyorum. İkinci deliği göremiyoruz. Şimdi saç kısmını çizelim. Kulağın arkasında saçını ortadan ikiye ayırsın. İki yanını çiziyorum. İkinci portremiz de bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi bir de son olarak başka bir poz çizelim. Bu sefer portre yukarı bakacak. Her zamanki yuvarlağımızı çiziyoruz. Portre sağ tarafa baksın. Bunu kafanın yan tarafını çizerek gösteriyorum. Bu yuvarlağın alt kısmında kulak başlıyor ve bitişi de yuvarlağın yarısına denk geliyor. Kafa yukarı kalkınca buruna denk gelen bu çizgide artık düz değil yay şeklinde yukarı doğru yön değiştiriyor. Eğer portremiz aşağı baksaydı tam tersi şekilde yayımız şekil değiştirecekti. Aynı şekilde göz kapağı olacak çizgiyi de yay şeklinde gösteriyorum. Şimdi çenenin nerede olduğunu belirleyelim. Bunu diğer iki portrede gösterdiğim gibi göz kapağı ve burun arasındaki mesafeyle denk olacak şekilde çiziyorum.
Kaş çizgisinden çeneye kadar yanak çizgisini koyuyorum. Şimdi kulak tarafından çeneye bir çizgi çekiyorum. Şimdi yüzü ortadan ikiye ayıran ve burnun tam ortasından geçen çizgiyi çekiyorum. Yukarı baktığı için çenesinin altını görüyoruz. Bu kısmı tarıyorum ki oranın gölgede kaldığını unutmayalım. Ve kafamız karışmasın. Çeneden boyna doğru bu gölgede kalan yeri tamamlıyorum ve boyna uzatıyorum. Kafatası olduğunu düşündüğüm bu yuvarlaktan aşağı doğru enseyi yapıyorum. Çeneyi ve burnun yuvarlağını çizip belirginleştiriyorum. Burun genişliğini göz kararı ayarlıyorum. Şimdi yanaktaki göz girintisini yapıyorum ve diğer göze geçiyorum. Diğer gözün başlangıcını burnun kenarından yukarı çizgi çekerek ayarlıyorum. Sağdaki göz çizgisinden aşağı burun çizgisini çekiyorum. Yukarı baktığı için burnun altını görüyoruz. Bunu unutmayın. Burnun ucuna bir yuvarlak çiziyorum. Ve burnun yanlarına da yuvarlakları çiziyorum. Bunu yapmamın sebebi burnun o orantısını kaybetmemek. Artık delikler de yayvan değil, yuvarlak olarak çiziyoruz. Dudak çizgisini ekliyorum. Buruna çeneden daha yakın olacak. Burundan daha geniş olacak şekilde çizgi indiriyorum ve dudağın bittiği yeri yapıyorum. Diğer kısım burnun tam bittiği yerden aşağıdaki çizgiyle eşit noktada bitiyor. Kaşları yapıyorum. Şimdi gözleri çizeceğim yerlere yuvarlaklar çiziyorum. Yüz yuvarlak olmayacak, göz şeklinde olacak. Sonra ufak çizgilerle gözü çiziyorum. Şimdi gelişigüzel saç yapalım. Bu sefer saçı biraz uzun olsun. Bu arada çeneden kulak ortasına yanak boşluğu ve elmacık kemiği çizgisini unuttuk. Şimdi oldu.
Umarım sorularınıza cevap bulabileceğiniz bir video olmuştur. Çok uzun olmasından çekindiğim için tonlama mevzusunu sonraki videoya bıraktım. Gölgelendirme yaparken hangi malzemeler kullanılır, ne tür tonlama çeşitleri var, ayrıntılı bir şekilde uygulamalı olarak sonraki videomda anlatacağım. Abone olun, beğenin, takipte kalın. Hoşça kalın.